Herkese merhaba. Bugün size Sirsasana'dan birazcık bahsedeceğim. Sirsasana'ya nasıl girmeliyim, pratiklerim nasıl olmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kimler Sirsasana yani başüstü duruşu yapabilir? Düzenli yoga pratiği yapan kişiler, artık ileri seviyeyi deneyimleyebilecek kişiler bence Sirsasana'yı deneyimlemeli. Eğer gerçekten yapmak istiyorsam core stabilizatörlerimi, yani karın kasımı, omurga çevresi kaslarımı ve kalça stabilizasyonumu sağlamış olmam gerekir. Bu da düzenli egzersizden ve düzenli yoga pratiğinden geçer. Bu kaslarımın kontrolünü iyice öğrenmiş olmam gerekir. Ama çalıştıkça çalıştıkça gerçekten Sirsasana'da başüstü duruşlarda benim için çok kolay bir hale gelecek. Onun dışında kimler yapmamalı? Eğer regl dönemindeysem yapmıyorum. Hipertansiyonum ve kalp problemim varsa yapmıyorum. Kulak ve göz problemim varsa yapmıyorum. Boyun ağrım varsa bir profesyonel eşliğinde yapmam tavsiye edilir burada. Onun dışında lütfen boyun ağrınız varsa evde çok deneyimlemeyin. Sirsasana'yı yaparken duvarda çalışmayacağım. Duvar bende bağımlılık hale gelecek ve duvardan uzaklaşmamaya başlayacağım. Onun yerine güvenli bir alan oluşturup kendinize bu alanda çalışabilirsiniz. Düşme korkularınız varsa ters şekilde buralara böyle yastıklar atıp, onun dışında bir masaya sandalyeye çarpma korkunuz varsa o masayı sandalyeyi ortamdan çıkarıp önlemler alabilirsiniz. O zaman başlıyorum. Öncelikle yapacağım şey sağ elimin avuç içini sol dirseğimin iç kısmına, sol eliminkini de sağ dirseğimin iç kısmına yerleştirmek. Bunları matıma yerleştirdim. Pergelimi açtım. Üçgen oluşturdum burada ve dirseklerimi hiç oynatmıyorum. Bu benim denge noktam. En iyi dengede kalabildiğim yer. Ardından alnımın sert kısmını matıma yerleştiriyorum. Kalçayı kaldırıyorum yukarı. Şimdi girmeye çalışacağım Sirsasana'ya. Girmeden önce sağ topuğu çektim, indirdim. Sol topuğu çektim, indirdim. Sağı çektim. Solu bir yerden uzaklaştırdım, indirdim. Solu çektim. Sağı bir yerden uzaklaştırdım, indirdim. Ardından sağı çektim. Solu yanına aldım. Bir yukarıda kaldım. Hop, indirdim. Burada başa çok yük vermemeye çalışıyorum. Mümkünse bütün kuvvetim kollarımda olsun. Kollarınıza zaten nasıl yük veriyorsanız o kadar rahat etmeniz gerekiyor. Hangi aşamada yük veriyorsanız orada bırakmanız gerekiyor bedeni. Onun dışında kalçayı kontrollü bir şekilde, kesinlikle kontrollü bir şekilde geriye atmaya çalışmanız gerekiyor. Bunu iki kişi çalışabilirsiniz. Sizin hafifçe kalçanızdan destek olabilir. Arkaya doğru gitmesini engelleyebilir size yardım edecek kişi.
Bu şekilde poza çok daha rahat girmiş olacaksınız. Tekrar giriyorum. Şimdi yukarıya doğru uzanacağım. Tekrar kurdum denge noktamı, denge üçgenimi. Alnımı yerleştirdim. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Sağı kaldırdım. Solu çektim yanıma. Kalçayı hafif geriye attım. Ayakları doğrulttum yukarı. Karnı sıktım. Kalçayı sıktım. Düşerken nasıl düşüyorum? Geldiğim yerden. Dediğim gibi Sirsasana'yı deneyimlemek için kesinlikle düzenli yoga pratiği yapmış olmam gerekiyor. Onun dışında bu akışla birlikte girmeniz yeterli. Sadece kontrol edecek kişi sizi kalçanızdan kontrol etsin. Kendi bedeninize güvenin. Çok teşekkür ederim. İnşallah işinizi görür. Namaste, şifa olsun.